Şöyle gördüğünüz gibi büyük kafesler var. Şu an bunlarda balık yok. Yanlış anlaşılmasın. Bunlar da şu an büyük kafeslerden şöyle atıyorum. Daha ufak, ufak boylu şuradaki kafesler gibi düşünün. Onlara aktarma yapacağız, sayım yapacağız. Ondan sonra o aktardığımız balığı da alacağız. Götüreceğiz, tesisimize boşaltacağız inşallah. Bu iki günlük bir işlem. Ee, aynı gün içerisinde balığa iki tane kepçe vurmak zararlı olduğu için, yani kepçe derken şunu kastediyorum. Bir kere balığı alıyorsunuz kafesten. Ondan sonra küçük e, taşıma kafeslerine attığınız zaman e, bir kepçe ediyor. O tekrar taşıma kafeslerinden de alıp e, taşıma araçlarına attığı zaman o da ikinci kepçe ediyor. İki kepçe vurulması tavsiye edilmediğinden e, iki güne yaydık biz bu işlemi. E, bugün size bu işlemde nasıl olduğunu göstereceğim. Hem de şu Torul Barajı'nın e, yavaş yavaş yeşillenmeye başlayan dağlar, bakın karlar eriyor. Ondan sonra su seviyesi şu an en dip seviyelerde. Kayık da geliyor oradan. Ee, buranın hem güzelliğini göstereceğim size hem de işimizi biraz hem gezme hem iş diyelim. Torul Barajı Gümüşhane'de Harşit Çayı üzerine elektrik üretilmesi amacıyla iki bin ila iki bin yedi yılları arasında inşa edilmiş bir barajmış. En derin yeri yüz elli iki metre. Günlük yetmiş bin kişinin günlük elektrik ihtiyacını karşılayan bir barajmış. Daha sonradan özelleştirilmiş. Şu an özel bir şirket işletiyor barajı. Devletten aldığı ihaleyle. Biz de buradaki kafes balıkçılarından hem balık alıyoruz hem de onlara balık üretiyoruz. Bu esnada belki aklınıza şöyle bir soru takılabilir. Bazı barajlar görüyoruz, üzerinde balık kafesleri mevcut ama bazı barajlar görüyoruz. Onlarda neden kafes balıkçılığı yapılmıyor? Halkın içme suyunu karşılamak amacıyla yapılan barajlarda kafes balıkçılığına izin verilmiyor. Ama elektrik üretmek amacıyla yapılan barajlarda kafes balıkçılığının izni var. İşte bu gördüğünüz kafes düzenekleri arkadaşlar. Kafeslerin üzerindeki o bulunan ağ balıkları yırtıcı kuşlardan korumak için geriliyor. Bu platform ise üzerinde yemleri daha da rahat almak için işçilere kolaylık sağlıyor. Bu gemide işçilerin ihtiyaçlarının hepsi tutuluyor. Herhangi bir şekilde ani müdahale gerektiği zaman gemi hazırda bekliyor.
Şuraya bak.
Su seviyesinin ne kadar düşmüş olduğunu görüyorsunuz.
Deniz suyu nereden nereye inmiş? Bakın şuralardan buralara inmiş.
Şöyle daha donanımlı bir gemiye geldik. Bunun motorunu göstereyim size. Aha, motoru burada. İçi bu şekilde. Şu motorun büyüklüğüne bakın. Vinci var. Şu şekilde burada.
Allah abi niye böyle ya? Allah razı olsun abi. Hoş geldin.
Kafeslerin içi burada ama herhalde içeride balık yok. Ya da var da dibe inmişler. Geminin içi böyle. Şurası da kaptan makarası mı ne diyorlar? Şu an kafesi balık nakliyesi için uygun hale getirmeye çalışıyoruz. Yani burada samimiyetle söylemeliyim ki burada gördüğüm bazı basit ama etkili yöntemlerden gerçekten büyülendim. He.
Kolaylık.
Bunda kurşun var bu.
Aha, altı kurşun, üstü mantar.
He.
Kurşun komple tabana kadar batar.
Anladım. Arkadaşların çektiği ağın dibinde kurşunlar var. Bu kurşunlar en dibe iniyor. Kafesin en dibine iniyor. Ve burada balıkları sıkıştırıyor. Daha sonrasından da iple birlikte kafesi gezdikçe o balıklar sıkışıyor, sıkışıyor ve en son alacağımız noktada birikiyorlar. Biz de orada rahatlıkla o balıkları oradan alıyoruz. Değerli dostlarım, daha önceki bir videomda size balık ortalamasının nasıl alınacağını göstermiştim. Şu an az miktarda bir balığı terazinin üzerine koyuyoruz ve adet bazlı ortalamasını alacağız. Tartımı yapılan balıklar gördüğünüz bu yavru platformun içine atılıyor. Burada bir gün bekledikten sonra taşımaya hazır hale gelecekler.
Çekme halatını kayığımıza sabitledikten sonra seyyar kafesi taşıma işlemine başlıyoruz. Bu işlem yaklaşık bir saat sürecek bir yolculuğa tekabül ediyor. Evet, sabah saat yedide tekrar uyandık. Ee, Torul Barajı'na doğru hareket edeceğiz birazdan. Ee, aktarmayı tamamlayacağız. Yani o bahsettiğim aynı günde iki kepçe vurmama olayından dolayı akşam evimize geldik tekrardan. Burada balıklarımızın yerlerini ayarladık. Havuzlarını ayarladık. Görüyorsunuz kireçli bir şekilde e, havuzların hepsini tamamladık, temizledik. Kireç atmamızın amacı havuzlara, havuzlara kireç atmamızın amacı temizlik. Yani çok ufak bir kısmı olsa da büyük bir kısmı dezenfektan. Kireçlediğimiz zaman e, olur da hani eski balıklardan kalan bir hastalık vesaire olursa, e, bakteri, parazit, virüs falan kalmışsa kireçle birlikte e, onları öldürüyoruz ve havuzu dezenfekte etmiş oluyoruz. Ben burada daha önceden havuzları hazırladım. Ondan sonra sularını doldurdum bir gün öncesinden. E, şimdi arabamızı da aldık. Taşıma arabamız şu şekilde. Bu bir nokta ikilik tank, iki sefer atacağız. E, tüplerimiz burada. Görüyorsunuz oksijen tüpleri var. Bir tane de burada var yedek. Bir tane de ben alacağım ne olur ne olmaz diye. Bir tane de ben koyacağım. Yine bir yedek daha. Şu H yüzler canavar gibi arabalar. Bu iş için e, kullanılacak en iyi araba türü bunlar yani. Evet. En son boyladığımız balıklar da büyüdü. Göremiyorsunuz çünkü su hafif, hafif bulanık. Yola çıkmaya hazırız. Sabah geldik, kahvaltı edelim dedik. Kahvaltı dedim de yani mercimek çorbası. Maçka'dan sisli bir Zigana'ya doğru arabamızı sürüyoruz. İlginç bir şekilde puslu bir hava var. Ee, bakalım Torul'da hava nasıl?
Zigana Tüneli bin dokuz yüz seksen sekiz yılında trafiğe açılmış olan, günümüz tünellerinden farklı olarak çok değişik mimariye sahip olan bir tünel. Buna girdiğiniz zaman burada fark edeceksiniz. bin sekiz yüz metre uzunluğunda, rakımı da iki bin yüz metre civarlarında olan bir tünel. Buraya gelen insanların ilk fark ettiği şey tünelin bir ucundan diğer ucuna geçerken yaşadıkları iklim değişikliği. Gerçekten bu insanı çok etkiliyor. Bir tarafta bakıyorsunuz yazken diğer tarafa geçerken kış oluyor. Bir taraf sisliyken bir taraf güneşli oluyor. Bir taraf bol ağaçlıyken, yani Maçka Trabzon tarafı bol ağaçlıyken diğer taraflarda biraz gittikten sonra hemen ağaçların yavaş yavaş yok olduğunu ve bozkırlara, büyük kayalıklara döndüğünü görüyorsunuz coğrafyanın. Burası ikliminden dolayı aşırı derecede soğuk olduğu için tünelin bazı kısımlarında sular sızma yapmış ve sızan sular da büyük buz kütlelerine yol açıyor. Tünelde şöyle bir şey var. Bir ucundan baktığınız zaman bin sekiz yüz metre uzaklıktaki diğer ucunu görebiliyorsunuz. Şimdi bu tünelin yenisi yapılıyor. Hemen bu tünelin yaklaşık bir, bir kilometre altından geçecek olan bir tünel yenisi yapılıyor ve bu tünel Avrupa'nın en büyük tüneli olacakmış. Trabzon'la Gümüşhane arasında kırk dakikaya indirecekmiş. Evet, ikinci günde geldik. Platformu şöyle yaklaştırdık, dün size gösterdiğim. Ee, şimdi buradan yüklemeyi yapacağız. Biraz şu kenarlarda öyle oluşmuş. Üçüncü gündeyiz. Bu sefer bugün yağmurlu bir güne uyandık. Dün aktarmayı gerçekleştik. Havuzlarımıza balıklarımızı koyduk. Ee, bugün de onlara güzel vitaminli bir yem ayarladım ve e, yemlerini verdim. E, balıklar gayet güzel. Şu an su bulanık olduğu için gösteremiyorum size ama e, sağlığı gayet yerinde. Güzel de yem aldılar. Böylelikle bir balık aktarma videomuzun daha sonuna geldik. İnsan hani şunu şu havuza girene kadar balık inan e, rahat edemiyorsun. Ama hani e, bu riskli bir iş. Taşımada sonuçta kaç kilometreden geliyor o balık. Taşıma işinde de e, riskleri barındırıyor. Ama Allah'a şükür güzelliğiyle, layıkıyla balıklarımızı getirdik. E, havuzlarına boşalttık. E, İnşallah buradan güzel güzel gitmelerini de görürüz. Gelin bakayım la, gösterin kendinizi. Gösterin kendinizi hadi.
Suyu aldığımız yerde derece, bakın bunlar, bunlar burada olan balıklardı. Bunlar daha yeni gelen balıklar. Bunlar birazcık daha çökmüşler. Ama bunlar daha buranın suyunun adaptasyonunu sağlamışlar. Ee, yavru balık bu. Buna ne kadar yem verirsen alır. Dikkat etmek lazım yem israfı olmaması için. Ee, saat aralıklarını sürekli kontrol etmek lazım. Belli aralıklarla atmak lazım. Bakın az önce attım onlara yem. Halen daha geliyorlar. Tabi sularda sıcak olmasının etkisiyle, suların da sıcaklığının artmasının etkisiyle sürekli yem istiyorlar, büyümek istiyorlar. Ee, barajdan getirdiğimiz balık, yani şu havuzdaki balıklar üç buçuk dereceden geldi buraya. Ee, adaptasyonunu sağlaması için, yani bu su sıcaklığını adaptasyonunu sağlaması için birkaç gün geçmesi lazım. Ama ben bir yem kontrolü yaptım. Yemi de gayet sağlıklı bir şekilde aldılar. İnşallah e, güzel bir adaptasyonla birlikte kendilerini çok daha rahat bu suda geliştirecekler. Yani dokuz derece ile on üç, on dört, on beş, on altı derece hatta bu aralarda balıklar kendilerini boy olarak, kilo olarak en atmaya verimli su dereceleri bunlar. İnşallah biz de bunları burada e, Nisan ayına, Nisan ayının ortalarına kadar, yani o derelerin ilk bulanıklık zamanlarına kadar güzel bir şekilde otuz grama çıkarmayı hedefliyoruz. Şu an e, bu balık beş gram, bu balık da dört gram civarı. dört gram civarı. Ee, daha sonrasında yan havuzlara ayırmalarımız olacak. Onları da doldurup hazırladım. Onları da bu şekilde yavaş yavaş on bin on bin artacağız ki sıkışıklıktan kurtulup her e, sıkışıklıktan kurtulduktan sonra her biri yeme daha rahat kavuşabilmeli ve daha hızlı büyüyebilmelerini sağlayacağız. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, aklınıza takılan bir soru varsa buradayım. Yorumlara yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, e, mail atabilirsiniz. E, elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım İnşallah. E, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler şimdiden. Yeni bir balık videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.